Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Hello Neighbor e, Hello Neighbor oynuyoruz ama bölüm iki oynuyoruz. Bodrum katını ben bir şekilde geçtim arkadaşlar. Ananı, oğlum ne oluyor lan? Bodrum katını ben bir şekilde geçtim arkadaşlar. Ama sizinle paylaşamadım. Çok özür dilerim. Şimdi bodrum kat üçüncü seviyeye geçeceğiz. Yani hiç hiç. Oğlum orada ne var lan? Neyse. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Ha diye fırlatıyoruz. Oğlum ben YouTube'dan izledim arkadaşlar. Böyle gidiyorlar. Sonra buradan geliyorlar böyle. Sonra buradan hoba. Arkadaşlar bu sefer buradan geliyorlar. Aha. Oha. Oğlum adamın siper alanı gibi evi var lan. Bu ne bu ne? Biz nasıl geçelim burayı? Arkadaşlar ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Umarım siz de bilmiyorsunuzdur. Çözmeye çalışacağız. Ne oluyor oğlum? Hey. Ayo chill. Buradan geliyor. Buradan gelecek, tamam. Oğlum nasıl geçeyim ben bunu? Lamborghini Karamba oğlum bu bildiğin. Bas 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 bas. Hı. Hı. Yaşlı moruk. Arkadaşlar dışarıda. Acaba nasıl geçeceğiz? Burada mısın? Aa, buradaymış. Aa, çok yakın. Çok yakın. Şu an var ya bana aşırı yakın. Hala beni kovalıyor ya. Ha! Yoruldu. Arkadaşlar hala basıyorum. Bu peşim bırakmıyor. Oğlum özürlü müsün ya? Çık artık. Yanımda. Arkadaşlar bir yerde zıplıyor. Odaklandım. Ne oluyor oğlum? Bu sefer boru yapmış. Geçemeyelim diye. Yok ya. Arkadaşlar adam siper alanı yapmış. Nazi Almanyası Sovyetler Birliği sınırı gibi. Ha! Ananı. Ben malım. Wow. Hello chill. Sakin. Gerçekten de sakin. Evin içine giriyorum.
Ananı. Ha! Orospu. Aa, küfür ettim bu arada, özür dilerim arkadaşlar. Ne oluyor? Abi bu nasıl bu kadar? Oğlum bu ne? Arkadaşlar benim oyunuma bir şey oldu. O yüzden bile bile yakalandıracağım kendimi. Bakın. Gelin. <laughs> Korktunuz mu? Arkadaşlar ne oluyor? Birisi biliyor mu? Bir şey oldu benim oyunuma. Gerçekten bir şey oldu benim oyunuma. Bir daha yakalandıracağım. En sonunda buraya düşeceğiz. Hı. Bu sefer düzeldi gibi. Mi? Grafikler değişiyor arkadaşlar. Bu niye hiçbir şeye yaramıyor? Şu kapıdan çıkacağız işte. Şunu ben bozacağım arkadaşlar. Bakın. Dışarıda. Dışarıda. Aa, aa. Kaçıyorum şu an. Hüseyin Bolt gibiyim. Evin içine saklanak mı yine? Bu sefer buraya. Ya abi nasıl yakalıyorsun ya? Anasının amı ya. Arkadaşlar bu çalışmıyor. Benim oyunum bozuk galiba yüzde doksan. Camı kıracağım. Şunu alalım. Ben niye zam... Ha! Ya yeter artık. Yeter. Hüseyin Bolt'um ben. Buradan. Buradan böyle. Sessiz olun, sessiz. Sessiz sessiz. Hış hış. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar adam Amerikan sınırı çekmiş. Bu nasıl iş? A ya anasının ebesinin gerçekten. Yani bu sefer. Lan çık. Çık oğlum çık. Aç kapıyı. Lan kapıyı aç. Kapıyı aç. Ha. İçeriye gir. Oros. Korktum bu arada, gerçekten korktum. Ya yine aynısı oldu. Arkadaşlar bu neden oluyor böyle parlak parlak? Yeniden başlatacağım arkadaşlar ya. A P K yükledim, o yüzden mi oldu yoksa?
Valla grafiklerinde bir sıkıntı var. Hem de çok büyük bir grafiklerinde. Şu üst tarafa gideceğim de beni sürekli fark ediyor. Arkadaşlar bu sefer değişik bir strateji yapacağız. İnşallah buradan gelmez. Kapıyı açtı. Hu. Yani bunu çözen tek sese gel var. Tamam, o kapının oraya gitsin biz de. <gasps> Hu. Aşırı gerdirici. This is on the line. Bunu geçebilen on milyon T L. Bu ne? Burada ne yapacağız? O şu an camı onarıyor. Ya anasının amı ya, fark etme artık lan. Koca moruk adam moruk. Tamam. Arkadaşlar bir yerde pusacağım. Tamam, oradan gitti. Aa, buraya geliyor. Ya bu otistik mi ya? Otistik misin? Aa! Arkadaşlar bu otistik. Bu adam otistik. Camını kırdım X'le. Ya bu sefer buradan geliyor, söverim he. Aldım kartonu. Huu. Oğlum bu level aşırı zor. Dın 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 dın. X'de ananı sik. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu level'ı geçmek imkansız. Geçen on milyon T L. Sese gel geçmişti. Telif yeriz. Oğlum yeter lan. Gizli devrelerimi soktum. Gir içeriye gir, içeriye gir, içeriye gir, içeriye gir. Orospu. Evet arkadaşlar. Oğlum bunu geçmek aşırı zor. Arkadaşlar bakın burada duruyor. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Oyun imkansız. Bu level imkansız. Geçmek de imkansız tabii ki de. Herkes zaman gibi. Prolar geçer, normal insanlar geçmez. Arkadaşlar e, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Like atan kişiler sigma, atmayanlar gay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atanlar sigmadır, omega'dır, beta, alfadır.